Merhaba arkadaşlar, bugün hayatımızın her anında karşılaştığımız zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimize dair önemli bazı öneriler paylaşmak istiyorum. Hepimizin hayatında inişler ve çıkışlar oluyor. Bazen bu zorluklar bizi gerçekten yorabiliyor. Ama unutmayın, her zorluğun bir çözümü var. Gelin bu konuda neler yapabileceğimizi birlikte keşfedelim. Birinci adım, kendini kabul etmek. Hayat zorlayıcı olabilir. Ama önce kendimizi olduğu gibi kabul etmemiz çok önemli. Kendini sevdiğinde ve kabul ettiğinde, karşına çıkan her engel daha kolay bir şekilde aşılabilir. Kendinize karşı nazik olmak, yolculuğunuzda büyük fark yaratır. İkinci adım, küçük adımlar atmak. Bazen hayat o kadar karmaşık hale gelir ki, her şeyi bir anda çözmeye çalışmak bizi boğabilir. Bunun yerine her bir adımı tek tek atmak çok daha verimli olabilir. Küçük bir hedef belirleyin ve o hedefe ulaşmak için tek bir adım atın. Zamanla büyük değişiklikler yaşadığınızı fark edeceksiniz. Üçüncü adım, zihninizi dinlendirin. Zihinsel sağlık, fiziksel sağlık kadar önemli. Zor zamanlar zihnimizi oldukça yorar. Meditasyon, yürüyüşler ya da sadece sessiz bir ortamda birkaç dakika dinlenmek, zihninizi yeniden şarj etmenize yardımcı olabilir. Dördüncü adım, destek aramak. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Zor zamanlarda bir arkadaşınıza, ailenize ya da profesyonellere başvurmak, yalnızca moral kaynağı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda doğru çözüm yollarını bulmanıza da yardımcı olur. Yardım almak, gücünüzü artırır. Beşinci adım, kendi ihtiyaçlarınıza saygı gösterin. Birçok insan, başkalarının ihtiyaçlarına öncelik verirken, kendi ihtiyaçlarını göz ardı eder. Ancak kendi iyiliğinizi göz önünde bulundurmak, başkalarına da daha iyi yardımcı olabilmeniz için önemlidir. Kendi sınırlarınızı bilmek ve kendinize zaman ayırmak, hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda daha güçlü olmanıza yardımcı olur. Unutmayın, hayatın zorlukları geçicidir ve bu zorluklarla başa çıkmak mümkündür. Kendinize nazik olun, küçük adımlarla ilerleyin, zihninizi dinlendirin ve destek aramaktan çekinmeyin. Bu süreçte yalnız değilsiniz. Kendinize her gün biraz daha iyi bakarak hayatınızın daha dengeli ve huzurlu hale geldiğini göreceksiniz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda neler düşündüğünüzü paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.